Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Esselatu vesselamu ala Resulillahi ve ba'd. Kulların görevlerini yapması. Medine'de bir adam arkadaşlarından bir kısmını içki içmek için evine davet eder ve kölesine dört dirhem vererek kendilerine meyve satın almasını emreder. Köle meyve almak için çarşıya giderken Mansur bin Ammar'ın mescidinin yanından geçer. Mansur bin Ammar o sırada bir fakir için dört dirhem istemekte ve kim bu fakire dört dirhem verirse ona dört dua edeceğim demektedir. Köle dört dirhemi fakire verir. Mansur köleye sana ne dua etmemi istersin der. Köle benim bir efendim var, beni azat etmesini istiyorum der. Mansur kölelikten kurtulması için dua eder ve ikinci olarak ne diye dua etmemi istiyorsun diye sorar. Köle Allah'ın dirhemlerimin yerine dirhem vermesini istiyorum der. Mansur kölenin bu isteği için de dua eder ve üçüncü olarak ne diye dua etmemi istiyorsun diye sorar. Köle, efendimin tövbe etmesini istiyorum der. Mansur kölenin bu isteği için dua eder ve son olarak ne diye dua etmemi istiyorsun der. Köle, Allah'ın beni, efendimi, sizi ve burada veya efendimin yanında bulunanları bağışlamasını istiyorum der. Mansur yine dua eder. Köle daha sonra efendisinin yanına döner. Efendisi köleye şöyle sorar. Niçin geciktin? Giderken Mansur'un camisinin yanından geçiyordum. Mansur bir fakir için para istiyor ve kim bu fakire dört dirhem verirse ona dört dua edeceğim diyordu. Ben de dirhemleri fakire verdim. Mansur ne diye dua etti? Birinci olarak azad olmayı istedim, o da azad olmam için dua etti. Seni azad ediyorum, artık hürsün, istediğin yere gidebilirsin. İkinci olarak ne diye dua etti? Allah'ın verdiğim dirhemlerin yerine yenisini vermesini istedim. Sana dört bin dirhem veriyorum. Üçüncü olarak ne diye dua etti? Allah'a tövbe etmeni istedim. Ben şu anda tövbe ediyorum. Dördüncü olarak ne duayı yaptı? Allah'ın beni, seni, Mansur'u ve orada bulunanları bağışlamasını istedim. O da bunun için dua etti. Bu benim elimde değildir. Gece olduğu zaman kölenin efendisi bir rüya görür. Rüyada bir ses şöyle seslenir. Sen üzerine düşeni yaptın, ben mi üzerime düşeni yapmayacağım? Seni, köleyi, Mansur'u ve orada bulunanları bağışladım. Hisse.
Müslüman kardeşinin ihtiyacını giderme imkanına sahip olmadığı zaman eğer mümkünse onu ihtiyacını görebilecek bir kişiye veya bir kişiyi muhtaç durumundaki kimseye yönlendirmek lazımdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman böyle yapmıştır. Böyle yaptığı takdirde yapılan iyiliğin sevabının aynısını alır. Nitekim hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. اَدَّالُّ عَلَى الْخَيْرِ كَفَاعِلِهِ. Bir hayrın yapılmasına vesile olan aynı o hayrı işlemiş gibi sevap alır. İstenilen şeyin yapılmaması veya geciktirilmesi veya verilen sözün tutulmaması ya da randevulara gecikilmesi veya gelinmemesi gibi herhangi bir olumsuzluk anında hemen peşin hüküm verilmemeli, karşı tarafa mazeret sorulmalı ve mazereti dinlenilmelidir. Kur'an-ı Kerim bize bu edebi öğretmektedir. Nitekim Süleyman Aleyhisselam kuşları denetlemiş, Hudhud kuşunu göremeyince bana ne oluyor, Hudhud'u göremiyorum, yoksa kayıplara mı karıştı? Onu mutlaka ağır bir cezaya çarptırırım veya boynunu keserim yahut da bana muhakkak açık, kesin bir delil getirir demiştir. Görüldüğü gibi Süleyman Aleyhisselam geçerli mazereti kabul edeceğini bildirmiş ve neticede öyle de yapmıştır. Duası müstecap olan kullar vardır. İnsan nefsi ve nesli için duası müstecap olan kullardan dua istemelidir. Allah'ın en sevgili kulu olduğu, ettiği ve edeceği bütün dualar kabul edildiği halde Peygamberimiz bile sallallahu aleyhi ve sellem sahabeden dua istemiştir. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Umre'ye gitmek için Resulullah'tan izin istedim. Resulullah bana izin verdi ve şöyle buyurdu. La tensena ya uhayye min duaik. Ey kardeşim Ömer, duanda bizi de unutma. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, Resulullah'ın bu sözüne o kadar sevindim ki, bütün dünya içindekilerle birlikte benim olsaydı bu kadar sevinmezdim. İnsan Allah'tan bir şey isterken Müslüman kardeşleri için de istemeli, dua ederken Müslüman kardeşlerine de dua etmelidir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Kişi kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemediği müddetçe kamil manada iman etmiş olamaz.
Ayrıca Müslüman kardeşine gıyabında yaptığı duanın çok büyük önemi vardır. Zira hadis-i şerifte şöyle buyurulmuştur. İnne esra'ad duai icabeten da'vetu gaibin li gaib. En çabuk kabul edilen dua, Müslümanın Müslümana gıyabında yaptığı duadır. Kul üzerine düşeni yerine getirdiği zaman Allahu Teala kendi üzerine düşeni yerine getirmektedir. Kul yeter ki üzerine düşeni yerine getirsin, yapması gereken vazifeleri yapsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.